İçeride olduğunu biliyoruz. Hadi gir al gel.
Tamam.
Matthias Bey ne yapıyorsunuz?
Aptalsınız. Gerçekten aptalsınız. on dakika içinde Berlin'deki bütün polisler burada olacak. İster kaçın, ister kalın.
Uzatma hadi. Şu çantayı alıp geleceksin. Bekliyoruz burada. Çabuk ol.
Ne yaparsanız yapın buraya giremezsiniz. İsterseniz tank getirin.
Geldi tank.
Lan! Kapıyı kırmamı mı istiyorsun? Açsana oğlum şunu güzellikle.
Dene. Senin gibi bir ayı bile kıramaz.
Ayı mı?
Çok rahat kırar ama şu an vaktimiz yok. Sabrımız taştı. Gürcan?
Ben de.
Nasıl?
Bağlantı tamam. Onaylıyor musun Gürcan?
Aa, bir dakika Zehra, kontrol ediyorum. Tamamdır. Bağlantıda herhangi bir sorun görünmüyor.
Anlaşıldı.
Panik odasının kontrollerini görebiliyor musun?
Sorun yok. Hem polis bağlantısı hem de kapıyı kontrol edebiliyoruz.
Güzel.
Boş ver şimdi nasılını. Çantayı al gel.
Ne yaparsanız yapın. Bu saldırıyı durduramayacaksınız.
Aha.
Sen teşkilatı tanımamışsın. Çanta.
Bu kadar sessizlik hoşuma gitmedi.
Neden? Gürültü olsaydı daha mı iyiydi?
Sen de haklısın ama yine de bir gariplik var. Kapıya kimseyi koymadın mı? Neden kimse karşılamıyor?
sıfır beş sıfır altı. Konum bildirin.
Allah kahretsin.
Panik odasındadır.
Nerede o da? Matias. Kahretsin. Nasıl olur bu? Böyle bir şey nasıl olabilir?
Ben çıkarken...
Sen çıkarken ne?
Aferin evlatlar. Yine bizi gururlandırdınız. İşte teşkilat ruhu tam da bu.